Tazeleyerek devam ediyor. Hepimiz yaşıyoruz enflasyonun etkilerini.
Enflasyon, evet.
Ama şimdi önümüzde bir zam var Temmuz ayında. Dolayısıyla enflasyonun etkileri nasıl olacak?
Evet.
Enflasyon karşısında sağlık çalışanlarının durumu nedir?
Tabii. Ya şimdi tabii sadece sağlık çalışanlarımız değil Ayşegül Hanım, yani sağlık çalışanlarımız, tüm memurlarımız, emeklilerimiz, asgari ücretlerimiz bu enflasyondan etkileniyor. Yani enflasyondan çıkışın yolunu da ekonomistlerimiz her zaman ifade ediyor. Üretim, üretim, üretim. Yani bizim paramız sürekli değer kaybediyor. Bu değer kaybetmesinin önünü bir şekilde geçilmesi gerekiyor. Bu da neyle olur? Üretimle olur. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Üretimi desteklememiz gerekiyor. Üretimi destekleyici politikalar üretmemiz gerekiyor. Mesela örnek veriyorum. Yani şimdi tam fiyatını bilmemekle birlikte biz Rusya'dan, Ukrayna'dan işte 5 liraya buğday ithal ediyorsak, biz kendi çiftçimizden 3 lirayı buğday elinden alıyorsak ne yapmamız lazım? Belki 5 liraya ithal etmeyeceğiz ama 7 lira, 7,5 lira devlet teşviğiyle biz kendi çiftçimize teşvik etmemiz lazım.
Bu arada una yine bugün zam gelmiş.
Una gelmiş. Yani bugün doğalgaza geldi biliyorsunuz.
Evet, elektriğe
Yeni gene elektriğe yine zam geldi. Şimdi bu sürekli zamın gelmesiyle beraber zaten enflasyon rakamları herhalde %87 civarında bekleniyor. Şu an itibariyle öyle bir konuşma var yani ekonomistlerimizin konuşmaları o yönde, %87 civarında.
bulacak gibi görünüyor.
Son 20 yılın zirvesi diyorlar, aynı sizin de ifade ettiğiniz gibi. Yani burada enflasyonist ortamdan kurtulmanın çözümü üretim diyorlar. O zaman biz üretimi teşvik etmemiz lazım. Yani ürettirmemiz lazım. Çiftçimize, sanayicimize, ne bileyim işte ne üretiyorsa vatandaşlarımız, bunun için de onların maliyetlerini düşürücü tedbirler almak lazım. Belki de devlet desteği verilmesi lazım.
Sonra aksi halde bir çıkmazda oluyor.
Yani.